Kimin burası İnci? Kimin burası?
Ben.
He?
Bak burada.
Alo. Ya geldik ama tamam.
Ben buraya. Ne?
Bu şey kapıyı hangisi açıyor?
Hadi açılmıyor mu İnci kapı?
Açın.
Bak leylekler de var.
Anahtarların en büyüğü. Tamam.
Anne bak.
Evet anneciğim, sarıl. Sev.
Anne bak.
Sevdin mi?
Bu.
İnci kafana bakayım mı?
Dok.
Kafanda neler var?
Gok. Bir.
Kafanda dur kız, böcek olmasın. Çok terledin İnci.
Anne bak.
Ne var annem, ne gördün yine?
Anne bak. Anne bak.
Evet, sev, sev kuzu.
Anne bak.
Kuzu, evet, kulağı.
Ersin abi. Bu bizim bana nereden
Evet, salatalık yiyor İnci. Bak nasıl yiyor Zeki.
Baba bak.
Gel gel.
Koş. Ne adık.
Hı, acıkmış evet. <laughs> Zeki köftelere baksana ya. Yanacak yoksa. Nasıl yiyor İnci bak.
Anne bak bitti.
Bitiriyor İnci. Dur, yaprak geldi. Elime ama sen, tamam mı? Ama kabuğunu sevebilirsin.
Heh.
Bak ne kadar güzel yedi.
Anne bak.
Evet.
Anne ay. Anne bak de.
Sevdin değil mi?
<laughs>
Beni yakalayacak mısın? Şimdi ben seni yakalayacağım. Annene doğru kaç. Şimdi ben seni yakalayacağım. Geldim, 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 geldim. Geldim, geldim.
Ne?
Nereye gidiyorsun?
Alo.
He?
Ay.
Paydos mu?
Alo. Ay, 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 oy, ay.
Herkese merhaba. Saat şu an on bire doğru mu? Kaça geliyor saat? Hep video açınca böyle saat sıkıntım oluyor. Bakıyorum ama unutuyorum.
on bire doğru desen devam et. Nasıl olsa on bire
Baksana saat kaç. Bakacağım, dur, merak ettim. Aa, saat daha on buçuk.
on ikiye on.
Daha saat şu an tam on buçuk. İnci tam bir buçuk saat önce uyudu neredeyse. Ee, biz de kahvemizi içtik, abur cuburumuzu yedik. Ee, neredeyiz? Yazlığa geldik. Artık bütün kış bekledik bekledik. Kış zaten geç geldi.
Mesela ben geçen şeye bakıyorum Instagram'dan geçmiş videolar, şey geçmiş var ya hani gönderiler.
Evet.
Mesela bu sene aman iki üç yıl önce, geçen sene değil, geçen sene de hava soğuk gibiydi sanki.
Geçen sene.
Gel, gelmişiz hep.
Ne zaman gelmiş? Mayıs'ta mı gelmiş?
Geçen sene Temmuz'da geldik. İnci hastalandı ya. Karantina vardı. bir Temmuz'da bitirdiler. Neyse. Ee, kimse yok yazlıkta. Zeki ben üçümüzüz. Yarın kayınvalidemler gelecekler. Bugün e, Zeki'nin yeğeni, yeğeni değil mi? Evet, Masal. Onun doğum günü vardı. Öğlen onunla beraberdik. Ee, onun doğum gününü yaptıktan sonra buraya geldik.
Bekle ben hemen geliyorum. Gel abi buyur gel. Gel gel harçlara
Öyle, öyle işte İnci'yi uyuttuk. Böyle sessiz sakin keyif yapıyoruz. Annemler dediğim gibi yarın gelecekler. Ee, İnci bugün o kadar çok yoruldu ki. Ee, sabah zaten çok erken altı buçukta kalkıyor. Ama biz İnci'yi dokuz buçuk gibi falan uyutuyoruz. Yani onu buluyor uyuması. O yüzden İzmir'e gidince artık İnci'yi yani sekiz buçukta kesinlikle yatakta olmasını sağlayacağım. En azından uyuması dokuz dokuz çeyrek olacak. Çünkü gece uykusu yetmiyor. Sabah altı buçukta kalktığı için on bir, yani on buçuk on birde başlıyor böyle yerlerde ağlamaya. O yüzden bugünlük de böyle olur ama yarın da yarın belki aksar yoldan geleceğiz. Pazartesiden itibaren bu öne çekeceğim yani uykusunu. Çünkü olmuyor. Öyle işte bugün o kadar çok yoruldu ki ben onu uyandırdım uyku yetmeyince doğum gününe gideceğiz, hadi elbise giyeceğiz diye. Çok hevesle kalktı gittik, doğum günüsünü kutladık. İki saat uyudu ama uyku ona yetmedi. E, çok yoruldu orada, koşturdu etti. E, buraya geldik, yol onu yordu bir buçuk saat. Burada zaten hiç durmadı kaplumbağa. Muhtemelen önden izleyeceksiniz e, şeyleri. Buraya gelirken video çektim ama açılış yapmadım. Hadi şimdi konuşayım diye. Kaplumbağa falan bulduk. Bütün heykellere sarıldı, öptü. Güzel geçti ya. Çok o da mutlu yani, hiç yabancılamadı.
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 Yani tamam canım, yabancılamadı.
Yabancılamadı yani.
Yabancı gelmedi. Yabancılamadı.
Yabancılamadı aşkım.
Yabancılamadı farklı bir şey gibi oluyor.
Var gir bak.
Yabancılamadı.
Ya gir bak.
Yabancı gelmedi.
Yabancılık çekmedi. Evet.
Ha, yabancılık çekmedi. Yabancılamadı böyle bir <laughs> Türkçe'de var mı?
Yabancılamadı. <laughs> Baksana var mı?
Yabancılamadı.
Var bak, gir bak Google'a.
Ne bileyim ya, değişik geliyor. Yabancılamadı.
Öyle işte, o kadar sakin, huzur, sessizlik. Deniz kenarına gittik ama o zaman çekmedi. Yani e, bundan sonraki muhtemelen hafta sonu vloglarım hep bu şekilde olacak. Hava hafif serin. Ben şöyle bir kısa kollu vardı üstümde. Şöyle giyindim ki üşümeyeyim diye. Şimdi böyle kapı açık şurada. Onu böyle net oradan görüyorum ben. Öyle işte, daha fazla konuşup başınızı ağrıtmayayım. Muhtemelen yarın sabah erkenden görüşüyoruz. Hatta birkaç saniye sonra. Herkese ikinci günden merhaba. Biz kahvaltılarımızı yaptık. İnci altı buçuk gibi kalktı. Onun yedide kahvaltısını.
Geliyorum aşkım.
yedi miydi ya? İnci yedi buçukta mı kalktı?
Yedide mi kalktı? İnci'nin kahvaltı... Heh? İnci'nin kahvaltısını hazırladım, yaptırdım. Neyse bu ha, şey arsa sandım. İnci'nin kahvaltısını yaptım, hazırladım derken biz de yaptık. Annemler geldi. Annem şimdi kahvaltıyı topluyor. Biz de biraz yürüyüşe çıkalım dedik. İnci kendi aldı başını gidiyor orada. Tabii araba falan geçmediği için sakin, rahat. Hani dolaşsın kendi. Geliyorum anneciğim.
Bak çek geldi.
Neden?
En son iki sene önce geldim.
Hadi sür İnci. Olmuyor mu?
Göster nasıl çaldığını.
Çok iyi çalıyorsun.
Koy tek kornayı çal. Hadi yürü gidiyoruz.
Hadi yürü. Annem. Geliyorum aşkım hadi. Düt düt.
Gel al.
Saat şu an altı buçuk oldu ama e, şuradan şöyle güneş geliyor. Bugün hava çok yani hep kapalıydı. Aslında kapalı olması bir yandan iyi oldu. Rahat rahat e, gez, gezmiş olduk ama şu an deniz kenarına geldik. Her tarafımızda sinekler yiyor, yakıyor bildiğin. İnci ile Zeki orada oynuyorlar. Ben de İnci'nin yemeğini yedirdim. Ee, sonra tekrar devam ediyor oynamaya. Saat dediğim gibi altı buçuk, birazdan yol, yani yedi gibi falan yola çıkıyor oluruz. Bir buçuk saatte yol sürse. E, ay, o kadar fena ısırıyor ki sine, böcekler. Öyle işte biraz deniz bugün o kadar çok dalgalı ki hem de pis, size de göstereyim. Çok gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle yapayım. İnci zaten kumlara bulandı yani. Bu uyumaya eve girdi. Diğer türlü hep bahçede ve buradaydı yani. Deniz de böyle aşırı dalgalı. Biz şimdi bir Opet istasyonuna durduk. İnci burada bir arkadaş buldu kendine, o parkta oynuyorlar. Biz de bir kahve, çay ve bir bomba söyledik. Burada oturuyoruz. İnci de güzel geçiyor ama durmuyor.
Sen bombayı yemeyeceksin galiba.
Yiyeceğim ya. Bekle kahvemi yiyeceğim. Yolculuk güzel geçiyor ama İnci hiç durmuyor yani. Bana diyor ki kedi ol, <laughs> koluma yat. <laughs> Abi saçlarımı bozuyor.
Aa, bunda mı kedi oluyor?
Ondan sonra ha, bana diyor kedi ol diyor. Sonra buraya yat diyor, kolunu açıyor. Neyse şöyle oturuyoruz bahçenin bir çimenliğin içinde. Neresi burası? Ala giriş mi? Çıkış mı?
Şakram burası.
Ha, Şakran'da. Bunlar da buradalar.
Şimdi diğer taraftan kay.
Herkese uzun bir aradan sonra merhaba. Ben şimdi kurabiye yapıyordum. Dedim ki neden video çekmiyorum. Hemen malzemeleri şöyle koydum. yüz yirmi beş gram tereyağı margarin karışık bir yağım var. Bir yumurta, bir yemek kaşığı buğday nişastası ve, e, tarifte bir çay bardağı yazıyor. Ben geçen yaptığımda bir çay bardağı şeker bana az geldi açıkçası. Ben de bir buçuk koydum. Böyle tatlı tatlı olsun, iyi olur diye. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. E, şekerli vanilin ve kabartma tozu. Göz kararı damla çikolata ne kadar seviyorsanız ve aldığı kadar da un koyacağım. Normal bir kurabiye kıvamı, e, yapacağım. En sonunda böyle fırında on on üç dakika kadar falan kalacak. Çok fazla kızartmayacağım. Ve fırından çıktığı anda kurabiyelerin üzerine bardakla bastıracağım. Böyle kek gibi yumuşacık süper bir kurabiye olacak. Ee, ben böyle, böyle bir tarif daha yapıyordum ama onu karbonatla yapıyordum. O biraz daha uğraştırıcıydı, çırpıyordum, ediyordum falan ama bu tarif de o tarife daha benzer. O tarif böyle daha böyle Starbucks kurabiyesi, böyle, e, yabancıların videolarında izleriz ya, böyle daha cookie gibi onun tarzında. Bu daha böyle damla çikolata tarzında ama bardakta bastırınca daha güzel oluyor. Bu arada ben geç, e, şu an üzerinden en son çektim pazar günü, bugün perşembe akşamı. E, dört gündür video çekmiyorum, kapanışı da yapmıyorum. Dedim ki artık kapanışı yapayım, geleyim. Hızlı bir şekilde video, şey, e, kurabiyemi hazırlayayım. En son konuşmada görüşürüz. Benim şimdi kurabiyelerim fırından çıktı. Şimdi elimde şöyle bir büyük bir bardak var. Bu bardakla şöyle üstlerine daha sıcak sıcakken bastıracağım ki yumuşacık olacaklar. Benim birazcık fazla durdu. on beş dakikaya yakın durdu ama, e, on iki dakika, on üç dakikada hemen çıkartırsanız daha, yani gene aynı olur ama daha az pişince daha lezzetli oluyor. Şöyle bu şekilde oldu. Şimdi birazcık soğusunlar. Ben de burada kahvelerimi hazırladım. Ocağımı göstermeyi yarın sileceğim. <laughs> Kahvelerimi hazırladım. Şimdi kurabiyemizle beraber kahvemizi içeceğiz.
Ne alaka çamaşır aldı balkona çıktım.
Duş aldım, balkona çıktım, çamaşır topladım Zeki.
Yani manası?
Klima şu an kapalı kalsın çünkü sırtım terli.
Ee, ben en son videoyu pazar günü kapattım. Deniz kenarında en son çekmiştim muhtemelen. Videoyu bile editlemedim. Bütün videolar duruyor şu an. Ee, kahvelerimizi yaptık, kurabiyemizi koyduk. Kurabiye nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Güzel olmuş değil mi? Ee, bugün günlerden dediğim gibi Perşembe akşamı. Biz gene cumartesi pazar yazlığa gideceğiz ama bu sefer İnci'yle değişiklik yapıp bir hafta boyunca yazlıkta kalacağız. Çünkü o iki gün, yani bir buçuk gün İnci o kadar güzel geldi ki bahçeden içeriye girmedi yani resmen. Ee, yani ne televizyon dedi ne başka bir şey dedi ne, ne bana geldi mesela sardı. Sardı demek istemiyorum tabii, tabii ki gelsin. Tabii arada geldi, hani öptük, koklaştık, sonra tekrar geri gitti. Çünkü biz hiç o kadar uzun süre birbirimizden ayrı kalmamıştık hani. Yan yanayken bile ayrı kalmamıştık. Ee, yani sırf onun için bakalım. Ee, dediğim gibi daha önümüzde iki gün daha var. Bir şey çıkmazsa Allah'ın izniyle bir hafta boyunca İnci ile <coughs> minik bir tatil yapmayı planlıyorum. Ee, yanıma alabileceğim her şeyi alacağım. Pembe bisikleti var böyle pedallı. Onu alacağım. Skuterını alacağım. Kitaplarını, oyuncaklarını, boya kalemlerini. Ee, hepsini götüreceğim.
Taşınmıyoruz aşkım bir hafta.
Bir hafta uzun bir süre Zeki.
Tamam mı? Taşınmıyoruz yani.
Ee, ve orada hani gidip de hemen alabileceğim bir yer yok yani, öyle hani gene mesafe var. Orada bebek arabası var. Ee, böyle onu sürebileceğim bir panda falan var. Onları almayacağım. Bebek arabası da orada olduğu için. Ee, gene yürüme mesafesiyle bir A yüz bir Migros gidebileceğim yerler var. Ee, öyle işte kayınvalidem, kayınpederim, ben, İnci dördümüz birazcık böyle baş başa tatil yapacağız. Güzel olacak bence. Zaten ben buradan tamamen tedarikli gideceğim. E, o yüzden bu şimdi ben bu videoyu hem editleyeyim, yarın cuma'ya yetiştireyim. Siz de keyifli bir şekilde izleyin. E, umarım video çekmeye çalışırım yani. O anı bakalım nasıl geçecek haftamız. Sizlere de paylaşırım. O zaman beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.